Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sizlerle birlikte fıfa Mobil'de nasıl logo değiştirir bunu göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere daha önce bunu göstermiştim kanalımda. Ama arkadaşlar e, bu, bu arada oyuncu nasıl satılır göstereceğim, pardon. Logo değiştirmeyi de göstereceğim, oyuncu nasıl satılır onu da göstereceğim. Hani logo değiştirmek çok kolay zaten. Ama yeni güncelleme geldiği için fıfa Mobil'i değiştirmişler. O yüzden göstereceğim hemen.
Biri bana mı seslendi?
Evet, açılmaya bekliyoruz. Açılsın gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya oğlum ne oldu? Heh. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu da e, logo değiştirmeyi göstereceğim. Şu an benim Beşiktaş logom gördüğünüz gibi. Fenerbahçe yazısına aldanmayın. Logom Beşiktaş. Şimdi ben bunu değiştireceğim. Kulüplere giriyoruz arkadaşlar, kulübümüze. Kulübe girdikten sonra bakın tam burada soyunma odası var. Soyunma odasına tıklıyoruz. Arama diyor arkadaşlar, bakın burada. Aramaya tıkladıktan sonra burada arkadaşlar bir sürü lig var. Bu liglerde bazı oyuncular mesela, mesela burada Paris varmış. Arkadaşlar şimdi ben e, Süper Lig'i göstereceğim size bir saniye. Süper Lig arkadaşlar bu. Bakın arkadaşlar burada Türk takımları burada. Antalyaspor, Antalya Kupası, Kasımpaşa, Kasımpaşa, Galatasaray gibi. Ben şöyle Beşiktaş'tayım. Bunu Galatasaray yapacağım. Galatasaray'a tıklıyoruz ilk önce çekmek istediğimiz takımı. Sonra seç var. Seç butonunu tıkladıktan sonra buradan çıkıyoruz. Ve zaten e, logomuz hemen Galatasaray oluyor. Bakın burada. Şimdi oyunu satmayı göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyoruz pazara. Pazara girdikten sonra arkadaşlar e, şurada bakın. Tam burada arkadaşlar oyuncularım oyuncularıma tıklıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar haritayı iniyoruz. Sadece gümüş oyuncular seçiliyor bu arada. Bir de bu oyuncular. Başka oyuncular satmıyor. Bu mesela burası diyor. Burada sat butonu var arkadaşlar. Bakın tam burada. Sat butonunu tıkladıktan sonra buradan parayı ayarlayabiliyorsunuz. Sonra burada sat butonu bir tane daha var. Ona tıklıyorsunuz yeniden. Buradan onaylaya tıklıyorsunuz. Ve burada emirlerim diye bir kısım var. La ne oluyor? Emirlerim diye bir kısım var. Emirlerime tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi satıldı. Bakın satılıyor. Bakın burada. Son jetonları al dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi param arttı. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Görüşürüz.